Ekşi mayalı ekmek, kendi hazırladığımız pastrami bunda veriyoruz. Pastrami ne diye soracak olursanız. Gel abi burada. Gel. Gel. Bak pastrami bunun içerisinde bak bekliyor. 7 gün boyunca kürlenecek, salamura edilecek. Ardından barbeküye koyup pişirmeye başlayacağız. Pastrami'nin önemli soslarından bir tanesi relish sosu. İçinde yaban turbu olan pastrami sosumuz. Bizim kendi hazırladığımız özel barbekü sosumuz. Gerçekten hiçbir barbekü sosa benzemez. O kıpkırmızı pastrami bu. Üzerine mozzarella'mız, soğan turşumuz ve kapanış. İşte herkesin bahsettiği pastrami bu.